Masayı ortaya mı alsın? Hayır, zarf alacağım bir tane. Al.
Türkiye on dört Mayıs'ta sandık başına gitmek için artık gün sayıyor. altmış milyondan fazla seçmen yüz doksan bir binden fazla sandıkta oy kullanacak. Bunlardan neredeyse beş milyonu ilk kez sandık başına gidecek isimlerden oluşuyor. Yani doğru oy nasıl kullanılır sorusunun cevabı büyük önem taşıyor. Seçmen hangi sandıkta oy kullanacağını sandık başına gitmeden önce öğrenecek. Ardından da üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası yazan ve fotoğrafının yer aldığı bir kimlikle beraber oy kullanmaya geçecek. Kimliğini ve cep telefonunu yetkililere teslim ettikten sonra pusulalarını, zarfını ve mührünü alacak. Cumhurbaşkanlığı seçimi için üzerinde dört adayın yer aldığı bu pusula kullanılacak. Milletvekilliği seçimlerinde ise üzerinde yirmi dört siyasi partinin ambleminin bulunduğu bu pusula kullanılacak ki pusulanın boyu yaklaşık bir metre. Eğer seçim bölgenizde bağımsız milletvekilleri varsa onlar da pusulanın altındaki ayrı bir alanda yer alacaklar. Bu seçimlerde görme engelliler için özel bir şablon oluşturuldu. Bu şablon aracılığıyla onlar oy kullanabilecekler. Görme engelliler dört adayın yer aldığı Cumhurbaşkanlığı pusulasını şablona bir yetkili aracılığıyla yerleştirecek ve sırasını bildiği delik üzerinden mührünü basacak ve oyunu kullanacak. Milletvekilliği seçimlerinde de işte yirmi dört siyasi partinin yer aldığı bu pusula şablona yerleştirilecek.
Ucu katlanacak ve ardından yine sırasını bildiği partinin deliğine mührünü basarak seçmen oyunu kullanmış olacak. İki pusulanızı ve zarfınızı aldıktan sonra artık kabine geçebilirsiniz. Kabin içerisinde dikkat etmeniz gereken nokta, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ve milletvekilliği seçimlerinde yalnızca istediğiniz adaya ya da siyasi partiye mühür basmak, ardından her iki pusulayı da uygun bir şekilde katlayıp tek bir zarfın içine yerleştirmeniz gerekiyor. Bu noktada en çok dikkat edilmesi gereken husus, oyun geçersiz kılınmaması için uyulması gereken kurallar. Onların başında tek adaya ya da tek siyasi partiye mühür basılması yer alıyor. Pusulanın ya da zarfın üzerinde herhangi başka bir işaretin yer almaması da yine önemli kurallar arasında. Oyunuzu zarfa koyduktan sonra ve sandığa attıktan sonra artık imzanızı atacaksınız ve böylelikle on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde vatandaşlık görevinizi de tamamlamış olacaksınız.